These haters on my body, shake 'em off. You're Eli, why they testing me? Like I don't always keep the hammer next to me. Like I ain't got a header to the left of me. Like we ain't in these streets more than sesame.
Gidiyorum ben, geleceğim mi benimle?
If that's your chick, then why she texting me?
He? Götüreyim mi seni de?
Why she keep calling my phone, speaking sexually? Every time I'm out, why she stressing me?
Burada bekle, ben geleceğim yine, tamam mı?
You call her Stephanie, I call her Heffany. You call her Stephanie, I call her Heffany.
Bak kim geliyor bak. Bak burada kedi var bak.
Ooh, ooh.
Gel bak, gel gel.
These haters on my body, shake 'em off.
Ben seveyim seni, gel. Ne diyorsun? Manyak mısın sen? Sen sevilmek mi istiyormuşsun? Onun için böyle geldin.
I know you want it. I know you want to. I know you want to. I know you want to.
Fuck.
I know you want to.
Fuck, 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 fuck,
You want to.
Bugün güzel bir dalış oldu arkadaşlar. Yalnız deniz dalgalı diye kompresörü ve kamerayı yanıma almadım. Ama güzel şeyler buldum. Şöyle dandiklerden başlayalım. Anahtar. Paslı ne olduğu belli olmayan şeyler. Paralar. Şurada şöyle bir şey buldum. Böyle hani plastiğe benziyor yani. Gerçi plastik olsa plastik değildir de. Yani altın altın olmaz mı ya? Sanmıyorum. Şöyle bakır bilezik mi ne bu böyle yani? Bir şeye de benzemiyor. Küpe. Küpe, küpe. Bunları takım yapacağım bu gidişle. Şöyle bir bileklik. Bakmadım daha bunun ne olduğuna. Şöyle bir bakayım. Yani var mı bir yerinde bir yazısı mazısı? Yok gibi. Çeliktir muhtemelen. Bu da demir ya da çelik. Şöyle bir kolye ucu. Hiçbir şey yazmıyor. Ama günün bulgusu. Ova, gelsin yüzükler. Altın yüzükler. <laughs> Nasıl da neşem yerine geldi.